Kabul etmeyenler oy.
Kayseri Şeker 69. Mali Genel Kurulu Kadir Has Stadyumunda sabah saat 10 sıralarında başladı. Mali Genel Kurul'a Kayseri Pancar Ekicileri Kooperatifi eski başkanı Vedat Ali Özışık da katıldı. Mali Genel Kurul gergin dakikalara da sahne oldu.
Bir dakika abi, bir dakika, çekil çekil. Abi bir dakika. Çekil. Bir şey yok, tamam.
Kurulda divan üyeleri çiftçilerin oyuna sunuldu. Seçilen divan üyelerinin sahneye davet edildiği anlarda eski başkan Vedat Ali Özışık sahneye atlamaya çalıştı. Olaya hemen müdahale eden polis ekipleri Özışık'ı durdurmaya çalışırken Özışık baygınlık geçirdi.
Sakin olun. Sakin olun. Emniyet güçlerimiz gereken tedbiri alıyor. Sakin olun. Toplantının huzurunu bozmak isteyenlere fırsat vermeyin. Toplantının huzurunu bozmak isteyenlere fırsat vermeyin. Bu genel kurulu biz güzellikle şölen
Haberimizi girdiğimiz şu saatlerde Özışık'a sağlık ekiplerinin müdahalesi halen sürüyor.
Ambulans çağır, ambulansı.
Emniyet gereken tedbiri alıyor. Sakin olun.
Hiçbir şey yok. Su ver, su ver.